Şimdi gençler ikinci şeyimize başlayalım. Kümeler soru çözümlerinde. Şimdi burada bir soru tipi var arkadaşlar. Hani ders olarak da göstermedim. Hani konu anlatımı olarak. Çünkü yani konu olarak anlatılacak bir şey yok. Çünkü direkt işlem bilgisi olduğu için direkt soru çözümünü yaptım. Şimdi burada birbirleriyle şöyle bir çarpalım bakalım neler oluyor. Böyle bir soru veriyor size. A, X, B, B, X, A kümelerini yazın. Tamam. Aslında kombin yap diyor bize ya. Yapalım hocam o zaman. Şimdi A, X, B'yi bir yazalım mı arkadaşlar? Yazalım hocam. Şimdi sırayla aslında birbiriyle eşleştiriyorsun. Nedir? İşte şöyle düşünelim. 1A. Tamam hocam. Sonra 1B. Tamam hocam. Sonra 2A. Evet. 2B. Sonra 3A. Değil mi hocam? Evet. Şöyle yapalım. 3B. Şöyle yaptık. Peki B'de durum farklı mı? BX A dediğimiz zaman da bu sefer A'yı eşleştir bakalım. Ne olacak? A1 değil mi? A2, A3, öbür taraftan B1, B2 ve B3. Tamam hocam. Bu kadar yani. Aslında bu şekilde yazdık. Burada size şunu soracaktır bazen arkadaşlar. Hani eleman sayıları ile ilgili bu çarpımında kaç tane eleman olur gibi sorular falan. Hani böyle uzun uzun yazıp da toplayıp çarpacağınızda böleceğinizi şudur. A'nın kaç tane elemanı var? Şöyle yapalım. AX B'yi sordu mesela. A'nın kaç tane elemanı var? SA. Değil mi arkadaşlar? Evet hocam. B'nin kaç tane elemanı var? SB. Buradan yapalım mesela. A'nın kaç tane var? 3. B'nin kaç tane var? 2. Cevap ne? 6. Yani çok kolay bir 4 işlemi aslında sorusu. Saydığında da zaten o kadar gelecek. Yani aslında birbiriyle eşleştirmek demek çarpmak. 2 tane eleman, 3 tane elemanla çarpıyorsun. Sonuçta ne çıkacak haliyle 6 çıkacak değil mi hocam? Evet. Hadi bakalım diğer soru tipine geçelim. Evet. Şimdiki örneğimiz ne diyormuş? 5a eksi b virgül b artı 2 eşitmiş 9'u 3'e. Buna göre a kaçtır? Şimdi gençler ilk öncelikle bu tür sorularda bilmeniz gereken bir şey var. Bu tür ikili sıralı, ikili birbirine eşit ise, tamam mı? Birinci bileşenler birbirleriyle, ikinci bileşenler birbirleriyle eşit olur. Tanımsal olarak şey, yani şunu diyor. 5a eksi b 9'a eşitmiş arkadaşlar. Tamam mı?
B artı 2 de 3'e eşitmiş. Aa, tamam hocam. O zaman şöyle düşünürsek ne diyor yani bize? 5A eksi B eşittir 9. Tamam hocam. O zaman şöyle düşünelim. B artı 2 neye eşit burada? 3'e. Dolayısıyla B nedir arkadaşlar burada? 1'dir. B'nin artık 1 olduğunu biliyoruz değil mi? Evet hocam. 5A eksi 5A eksi 1 eşittir 9 değil mi hocam? Evet. Dolayısıyla 5A neye eşittir hocam? 1'i buraya atarsın 10'a eşittir. Dolayısıyla da A neye eşittir arkadaşlar? 2'ye eşittir. Bu kadar. Tamam, bakın sadece şöyle eşleştirip ona göre denklem kurduğunuz zaman gerisi daha rahat önünüze geliyor. Mesela buna göre bir iki soru daha çözelim. Çünkü bu çıkabilecek sorular bunlar. Hadi bakalım. Evet gençler, yine benzer bir soru. Nedir hocam? 2m artı n burada 10'a, m artı 2n de 14'e eşit. Tamam hocam. Şimdi yalnız burada hafif şöyle baktığım zaman bunu kurmak için galiba denklem kurmam gerekiyor diye hemen önüme geliyor. Şimdi denklemler konusunu işleyen arkadaşlarınız zaten ne olduğunu anladılar. Çözümün. Aslında birazcık daha denklem sorusuna benziyor. Hani bilmeyen arkadaşlarınız da o konuyu işledikten sonra bunu çok rahat zaten daha rahat anlayacaklar. Ama yine de şimdi anlıyorlar. Nasıl yapalım? 2m artı n neye eşit arkadaşlar? 10'a eşit. Ondan sonra m artı 2n de neye eşit arkadaşlar? 14'e eşit. Ben şimdi burada m ya da n birisini yok edip diğerini yalnız bırakıp denklemde bulmam lazım sonucu. Tamam hocam. Zaten birini bulursam, m'i bulursam n'i de bulmuş olurum. N'i bulursam m'i de bulmuş olurum. Şöyle bakıyorum, neyi yalnız bırakalım? N'leri bir götürelim, m'i bulalım değil mi hocam? Tamam. Şimdi bunları taraf tarafa yazdığım zaman mesela şunun altına şunu geçtiğim zaman ne olacak hocam burası? M artı 2n eşittir 14. Evet. Şimdi ben öyle bir şey yapmak istiyorum ki ne yapayım hocam? Şurayı mesela eksi 2n yapmam lazım ki birbirini götürsün. Demek ki burayı eksi 2 ile çarptığım zaman ne olacak burası hocam? Aynen eksi 4n eksi 2n eşittir. Bakın eksi 2 ile onun şeyi çarptığınız zaman eksi 20'yi görmeniz lazım. Tamam. Burada da ne var? M artı 2n var. Bu da nedir? 14. Şimdi bakın dikkat edin. Eksi 2n artı 2n birbirini götürdü değil mi hocam? Evet. Burada ne kaldı? Eksi 3m kaldı. Eksi 3m neye eşitmiş? Hop. Eksi 6'ya eşitmiş. Dolayısıyla <laughs> aynen m neye eşittir arkadaşlar? 2'ye eşittir değil mi? Peki m'in 2 olduğunu bulduğun anda ne yapmış oldun?
Evet hocam, mesela herhangi birinde yere koyalım. Hadi şurada mesela 2m artı n 10'a eşitmiş değil mi? Evet hocam. 2m artı n 10'a eşitse 2m nedir? 4'tür değil mi hocam? Evet. 4 artı n 10 sa n de nedir arkadaşlar? 6'dır. Dolayısıyla bize de neyi soruyor? M artı n'i, yani 2 artı 6 o da eşittir 8 arkadaşlar. Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi hocam ya kökler, küp kökler falan bir şeyler çıktı. Ne yapacağız? Hiç zorlanma. Gene aynı şeyi yapacaksın. Burası da böyle. Şurası da şöyle. <coughs> Ay pardon. <coughs> Ay bu yanıma hep su alacağım diyorum da niyeyse hep unutuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle düşünürsek x eksi 2 eşittir 2 ise arkadaşlar, hani burayı hesapladığınızda çok rahatlıkla bulursunuz x'in 6 olduğunu. Değil mi? Aynen hocam. Neden? 6 eksi 2 4'tür. 4 de kök dışına ne olarak? 2 olarak çıktı. Tamam. Aynı şekilde şunu da şöyle hesaplıyorum. <coughs> Ay. 2. Demek ki buradan da y'miz neymiş arkadaşlar? 8. 6 artı 8 de buradan 14. Artık kolaylaştı. Yani birazcık şu bilgileriniz varsa zaten yapabilirsiniz. Cevabımız 14. Hep dikkat ediyor musunuz? Hani birinci ile birinciyi eşleştirdin, denklem kurdun. Bunları da kurdun. Sonra zaten ya birbiriyle çarpımını sorar ya toplamını sorarak böyle şeyler soracak. Hadi şimdi birazcık daha böyle bir kartezyen eşleşmelerle ilgili ya da ufak hesaplarla ilgili başka sorular çözelim. Şimdi arkadaşlar bu tip sorular da çok önünüze gelebilir. Böyle karıştırıcı, kafa karıştırıcı da durabilir ama mantık konusuyla yine bu da çok benzer bir konu. Alakalı bir konu, tamam mı? Aklınızda olsun. Çok karışık bir şey yok. Şimdi böyle bir şey vermiş. A ile B'nin kesiştiği sayı neymiş? 5'miş. SC 4'müş. Şimdi böyle bir kartezyen vermiş size, tamam mı? Bunun kesiştiği yerin eleman sayısını soruyor. Allah ya bu karışım mı, ben buna şey mi yapsam, A'ya bir eleman yok, böyle bir şey yapmana gerek yok. Bir kere şuradaki şu mantığı bir görelim bakalım. Aslında burası nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bakın şöyle düşünün. Ben şimdi yazınca siz daha iyi anlayacaksınız. Hatırlıyor musunuz? Bir içeriye dağıtma vardı. Hani o şu dağıttığımızı bir hesapladığınız zaman bu sefer şu dağıttığın zaman bak yukarıdaki çıkıyor önüne. Değil mi? Evet, C ile A'yı çarptık. Tamam hocam. C ile B'yi çarptık. Tamam hocam. Araya da kesişimi koyduk. Aynı şey. Evet. Biz zaten bunun sayısını biliyoruz. 5. Bunu da biliyoruz hocam. 4. Cevap 20'ymiş. Aynen öyle. Bakın bu kadar uzun şey aslında sadece şunun içeriye dağılma olduğunu bildiğin zaman nasıl çözülüyor. Burada nereden hatırlayabilirsin? Yine evet, mantıktan hatırlarsın. Hadi bakalım.
Geldik son soruya. Şimdi yine böyle bir şeyler vermiş. SA demiş, X demiş, AXB demiş. Şimdi kafanı hiç karıştırma. Ya burada ne oluyor deme. Bak şimdi A'yı vermiş, B'yi vermiş. Bunların çarpımını istiyor aslında bir nevi, değil mi? Zaten işaret o ya. Çarpı arkadaş. Evet. Tamam mı? Buradaki X'te de bu arada bunu da karıştırma. Bu da çok olabilir. Özellikle ikisini beraber verdim ki bunu karıştıranlarınız da oluyor. Tamam mı gençler? O yüzden yani normalde şunu biraz daha büyük yapmaları lazım ama yapmıyorlar. O yüzden ben de özellikle kafanız karışmasın, alışın diye böyle küçük işaret koyuyorum. Tamam. Şimdi neydi burada şeyimiz aslında? Evet hocam, yani diyor ki A ile B'yi çarptığın zaman diyor SA çarpı SB ne yapıyormuş arkadaşlar? 20. Yani diyor ki bize hocam x artı 1 ile, tamam mı? Ben x'i çarptım. Sonuçta ne çıktı bana? 20 çıktı. Ha, neyle neyi çarparsan 20. Aslında çok kolay. Nedir? 4 kere 5'i çarptın 20 aslında. Birinin 4 birinin 5 olduğu belli. Buradan da x'in 4 olduğu belli değil mi? Ha, böyle tak diye aklına gelmese de zaten içeriye bir dağıttığın zaman ne çıkacak burası? X'ten x'in çarpımı x kare değil mi? Aynen hocam. Artı x. Bu da eşittir 20. Yine aynı şey çıkacak karşına. Yine buraya sayı verdiğinde x kare nedir? 4 kere 4 16, 16 4 daha 20. Yani x'i 4 olarak bulmak hiç de zor değil. Anlaştık mı? Hadi bakalım, geçmiş olsun gençler. Sonraki dersimizde görüşmek üzere.
Bir dersimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. PDF ders notlarınızın linki aşağıda. Mutlaka onları indirin ve çıktılarını alın arkadaşlar. Bununla birlikte Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Yine abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Bunlar bizim için çok önemli. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.